Vatandaşın gerçek gündeminde ne var abi?
Tabii ki ekonomi var yani.
Asgari ücret var, ne var?
Otopark sorunu var bence ya.
Ne var? Her şey var.
Hayat pahalılığı var.
Bir karnımızı doyursak gündemimiz olacak da.
Ne bileyim ya. <laughs> Bir düzgün soru sorun ya.
Hayat pahalılığı var.
Nasıl bu hayat pahalılığını yöneticiler görüyor mu? Ona göre tedbir alıyor mu?
Onların cepleri dolu. O pahalılıktan da anlamaz, açlıktan da anlamaz. Aç olan biziz. Biz derdimiz yanıyoruz. Onlar zalim onlar. İsrail'den beter onlar. İsrailler bunlardan yine iyidir. Bakma sen. Bunlar böyle vicdansız. Bir bayram parası diye bir para verecekler. Hala süründürüyorlar. Yalan. Aslında o da para değil ama işte. Milleti kandırmak, garibanları. Seni bir öpeyim ben ya.
Teşekkür ederim abi. Gel abi gel. İyi ki varsın abi. Çok sağ ol abim.
Çok da tatlıymış.
Sen de abi çok tatlısın. İyi ki varsın. Allah'a emanet ol abi.
Hadi, güzel günler.
Görüşürüz. Çok sağ ol abi. İyi güzel günler abim. Vatandaşın gerçek gündeminde ne var?
Vatandaşın gerçek gündeminde otopark sorunu var bence ya. Her yerde bir araç, araç, araç. Hiç hiçbir park yeri yok yani. Çocuklar dışarı çıkamıyor. Sokak araları dolu. Bence otopark yani. Öyle.
Teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Rica ederim.
Çok sıkıntı. Ne var ablam?
Ne var mı? Ah şu emeklilerin hali var.
Ne durumda emekli abla?
Emekli ne durumda olacak yavrum? Yani yazık günah. Çok zor durum.
Nasıl torun, Torunlara bayramda harçlık verebilecek mi? Ya da kurban kesebilecek mi?
Yok yok o, o yok. Yani çok ayıp etti. Başkanımız çok ayıp etti bu sefer. Ya bir de şu Filistin meselesi bizim boynumuzda büküyor.
Nasıl abla peki İsrail'le ticaret hala devam ediyor. Bitirdik diyorlar ama.
Ya bitmesi lazım. Oradakiler kardeşlerimiz günah. Ne bileyim. Biraz dikkat etmeleri lazım.
Peki değişim şart mı abla şu anda?
Ne gibi?
Hükümetin değişmesi şart mı?
Yani böyle giderse evet. Evet.
Teşekkür ederim abla. Allah razı olsun inşallah. Ne var?
Efendim?
Vatandaşın gerçek gündeminde ne var?
Ne var? Biz izlemiyoruz ki televizyon. Ne var? Her şey var.
Sizce ne var?
Her şey var. Her şey var. Ne var?
Ne durumda vatandaş geçinebiliyor mu peki?
O biraz zor. O çok zor. Kimse bir şey. Anca bakıyorsun, bakıyorsun, gidiyorsun evine. Bir sucuk olmuş kaç para kangalı? altı yüz yedi yüz T L. Pastırma bin lira. Kim ne alsın? Bak böyle otururlar, simit yerler. Durum bu.
Teşekkür ederim, çok sağ olun. İyi ki varsınız.
Rica ederim.
Gündeminde ne var?
Vatandaşın gün, gerçek gündeminde tabii ki ekonomi var yani. Ee, şu anda Türkiye'deki ekonomi sistemi, ben bir olayı anlatarak size anlatmaya çalışacağım. Bizim köyde zamanında bir ağa varmış. Ağa, bu ağa ee, pirzolasını kendi yiyormuş çobanlarına, çalışanlarına.
Etraftakilere hep kemiğini dağıtıyormuş. Bir gün demişler ki ya bu demişler pirzolayı hep sen yiyorsun da bize niye kemiğini dağıtıyorsun? Oğlum demiş, ben demiş sizi çok seviyorum. Sizi sevdiğimden demiş kemiğini size veriyorum. Örnek veriyorum. Size demiş ben yüz kilo et versem günde iki kilo yeseniz elli günde bitirirsiniz. Ama kemiğini veriyorum ki kemiğini suyunu kaynatın kaynatın için kemik gibi güçlü olursunuz demiş. Adam demiş ki ağam Allah razı olsun demiş. Seni seviyorum demiş. Bu sistem böyle devam etmiş. Ağam yemiş pirzolayı, etraftakiler de yemiş kemiği. Anlayan anladı benim sözümü. Anlamayan da anlamamaya devam etsin. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim abi. İyi ki varsın.
Ben bu kadar anlattım.
Abi sence ne var vatandaşın gerçek gündeminde ne var?
Vatandaşın gerçek gündeminde hayat pahalılığı var. Birinci olay o. İkinci olay da Türkiye'de beklenen İstanbul'da büyük deprem olayı var. yedinin üzerinde bir deprem olacak. Bu halka anlatılmıyor, halktan gizleniyor ve uzmanların görüşlerine göre, onların bazı toplantılarında da bulundum. Son elli yılın içerisinde olması bekleniyor. Akşamdan sabaha da olabilir, elli yılın içinde de olabilir. Yani Türkiye'nin
Nasıl tedbirini, tedbir, tedbirini aldı mı peki abi hükümet?
hiçbir hükümet maalesef bir takım çalışmalar var.
Belediye hükümet.
Ancak deprem sonrası için, deprem öncesi için alınan en büyük deprem kentsel dönüşüm kanunudur. Ama kentsel, kentsel dönüşüm kanunu yerinde bir kanundur. Ancak amacına uygun uygulanmamaktadır. Ranta dönüşmüştür. Türkiye'de İstanbul'la ilgili deprem haritaları belediyelerin ve bakanlığın çalışmaları var. En riskli bölgeler biliniyor. Fakat bunlarla ilgili deprem öncesinde hiçbir çalışma devletin yaptığı maalesef yok. Halkın da bunu yapabilecek maddi bir gücü yok. Bence neden İstanbul depremi Türkiye'nin gündemidir, en önemli gündemidir? Çünkü İstanbul'daki olan deprem Türkiye'deki her insanı etkileyecektir. Madden de etkileyecektir, manevi olarak da etkileyecektir. Can ve mal kaybına neden olacaktır. Türkiye ekonomisi çok ciddi olarak sarsılacaktır. İkincisi ise milli gelirin dağılımındaki adaletsizliktir. Yani Türkiye'de şimdi deniliyor ki milli gelirde bir artış var. Evet doğrudur, vardır. Fakat bu milli gelirin artışı sadece Türkiye nüfusunun yüzde on beşte dönerken yüzde yetmişinde dönmemektedir. Nüfusun yüzde yetmişi milli gelirin yüzde otuzunu kullanırken azınlıkta kalan E, kaymak tabakası diyelim. Bunlar nüfusun yüzde otuzu ancak milli gelirin yüzde yetmişi de bunlar kullanmaktadır. Bunlar paylaşmaktadır. Gelir adaletsizliği vardır, hukuksuzluk vardır.
Teşekkür ederim abi, çok sağ ol. Abi gerçek gündemde ne var?
İrani, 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 İrani.
İrani. Ha. Nasıl Cumhurbaşkanı gitti?
No.
Türkiye bilmirəm.
Cebime.
England.
İngiliz, teşekkür ederim. Şey sorsana abi. Sen, gel, Cumhurbaşkanı öldü diye sorsana.
Ya sor baş İran حرف بزن.
İranlı.
Yes.
Can you speak English or a little?
A little.
Your president is died before a week. What do you think about it? Your president.
Man, uh, Irani. Yes.
İran president. Azerbaycan bilirsən?
No, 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 no.
No, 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 İran, رئیسی، رئیسی.
Tehran, Tehran.
Bilirəm ama ben sordum İngilizce bilirsən soruştum dediniz ha.
Ha. Tehran. <laughs> No, yok.
Yok, İngiliz de yoktu, şey de yoktu.
In, uh, just, just, yes.
Azeri de yoktu. Ya.
No, no.
Teşekkür ederim, çok sağ olun. Gerçek, vatandaşın gerçek gündeminde ne var?
Ne, nasıl gerçek ya? Bu gerçek mi kalmış? Ya bundan gerçek var mı? Bundan iyisi var mı? Olur. Çek. E, emekli adamız.
Emekli miyiz abi?
Gerçeği bu işte. Gerçeği bu on lira.
Emekli gerçeği mi yaşıyor on bin lirayla?
Evet. Rahat, çok rahat yaşıyor. Ne demek ya? Ne demek ya?
Nasıl emekli yılı ilan etti bu yılı yöneticiler?
Bu, bu sene mi? İlan etti ama bo- boşa, boşa ilan etti, boşa. Onların ceplerini doldursa emekliyi boş ver. Emekli mi ölür mü? Emekli ölümdür, ölüm. Türkiye'de elemi ölüm versin, akşam göster. Türkiye'de emekli ölümdür. Yurt dışına gitsin de görsünler. Görüyorlar da işte gelmiyorlar.
Nasıl yurt dışında emeklisi gelip burada en kralını yiyor abi sen?
İşte kralı yiyor. Bir lira, bir lirasını getir, otuz lira şey yapıyor, alıp gidiyor. Ne olacak bunun? Halimiz ne olacak böyle? Konuştu bu diyor da konuştu içeri atalım. Tutup kolda içeri atalım. NASA, NASA emir onlardadır. Aynısı yazın. Ben, ben yetmiş yaşındayım.
Teşekkür ederim abi, çok sağ ol.
İlk defa böyle gördüm, bu seviyeye geldim.
Bu kadar paramızın değersiz olduğunu gördün mü abi eskilerde?
İlk, hiç görmedim, görmedim. yetmiş yaşındayım. kırk yedi doğumluyum. Ha, bin dokuz yüz kırk yedi doğumluyum. İlk defa görüyorum böyle. İlk defa. bin dokuz yüz altmış üçte İstanbul'a geldim. Çocuk geldim. Kurtuluş'ta da okudum. Bu kadar basit. Aynısı verin. Bunda daha iyisi var mı?
Teşekkür ederim abi, çok sağ olun. Gerçek gündeminde ne var?
Pahalılık var, zamlar var, bunlar var.
Nasıl? Çok pahalı mı hayat?
Maalesef. Pahalı değil, aşırı pahalı.
Neden bu haldeyiz peki?
Vallahi biliyorum, salonda kimler onlar hesap vermeli yani. Ama kim, kimse hesap vermiyor.
Teşekkür,
Hesap veren var mı? Yok. E, Ecevit Demirel'i beğenmiyor da şimdi onları mumla alıyoruz yani. Demek kötünün de kötüsü varmış. Ama kimsenin umurunda değil ya. O da polis, asker şey de oluyor umurlarında değil. Bu pahalı mı umurlarında olacak? Umurlarında değil yani. Olan vatandaş oluyor.
Teşekkür ederim abi, sağ olun.